Baki. Sen yine kedinin yanında mısın oğlum ya? Hayır yapma ama. Ah, ah deme öyle, ah deme. Oğlum. Hayır, hayır. Hayır Baki. Hayır. Oğlum. Bak gidiyor kedi, gördün mü? Kediyi korkuttun işte canavarlığınla. Bana bak. Bak gidiyor kedi, gördün mü? Oğlum kediyi sıkıştırma anneciğim. Gel. Gel buraya. Bak bak kedi.